Evet, Fehmi Hocam merhaba.
Merhaba.
Ee, danışanlarımızdan en çok aldığımız sorulardan bir tanesi İngiliz karbonatı ile alkali su üretilebilir mi? E, limonla alkali su üretilebilir mi? En çok bunu soruyorlar bize. Sizden ricamız bu konuya profesyonel bir cevap.
Evet. E, limon e, esasında asitiktir. E, ölçü aletlerine vurulduğunda limon suyu e, asiti iki buçuktur.
Evet.
E, pH olarak. Bu da asit demektir. Çok ciddi bir asit. Ama ilginç olan da vücuda girdiği zaman bu, e, vücut bunu alkaliye çeviriyor. Alkali yapısını da e, sekizler civarına çıkarıyor.
Evet.
Ve güzel bir alkali, faydalı bir alkali, hem de doğal. E, nihayet bir meyveden elde ettiğimiz e, bir pH yükseltici özelliğini taşıyor. E, ama yeterli değil. Çünkü bugün yediğimiz, içtiğimiz gıdalar, mesela e, bir peynir e, pH'i dörttür, etli yemekler eti beştir. Genelde bütün besinler dört ile beş arası gezer. E, bunun için de biraz hayvansal gıdalar çoktur pH'i. E, kanımız yedi nokta dört dört, daha doğrusu üç yüz altmış beş denen o yedi nokta üç yüz altmış beştir pH. pH'tan biraz yüksek alkaliye doğru yönelik kanımız. Bu dengeyi sağlamanın için de e, alkali beslenmemiz lazım. Bol sebze, meyve yiyerek. Ne yazık ki bunları da tam yiyemiyoruz. O nedenle de vücudun e, işte alkamine gibi farklı boyutta pH'i yüksek e, içeceklere, yiyeceklere ihtiyacımız var. Alkaminin önemi burada ortaya çıkıyor. E, limonla kıyasladığımız zaman. Oysa karbonat olayı da, İngiliz karbonatı da sekiz civarlarında gezen bir e, pH e, değerine sahiptir. E, ancak ilginç olan, e, bilim insanları, tıp dünyası bunu çok iyi bilir. İnsanın vücudunda sodyum potasyum pompası var. Yani hücremizin içi potasyum, dışı sodyumdur. Sodyumu ne yazık ki günlük çok alıyoruz. Ve tuzdan alıyoruz, çeşitli gıdalardan alıyoruz, çok çok alıyoruz. Oysa potasyumu sınırlı. E, ve bu denge e, tutmuyor. Şimdi biz kalkıp bir de sodyum bikarbonat dediğimiz yüklü sodyum aldığımız zaman öbür sodyumların olmasıyla bu birleşince korkunç farklılık yaratıyor. Hücre zarının bozulması, yani hücremizdeki sodyum potasyum pompasının bozulmasına kadar gidiyor. Bu konuyla ilgili bilim insanlara, profesörler, uzmanlar, yazılar, e, makaleler oldukça fazladır. Biraz Amerika'da üniversitelerde araştırmalarda. O nedenle de e, İngiliz tuzunu tavsiye etmiyorum. Zaten İngiliz tuzu pH'de sekiz civarındadır. E bir gün sekiz civarında olan bir şeyi e, kullanacağınıza gidin e, saka suyu için pH'i sekiz nokta iki yani. Burada anlamı yok ki o kadar yüksek, bir de kaşık kaşık şu e, İlginç olan da kaşık kaşık yiyor. Sabahları suyuna, akşamlar yatarken suyuna koyuyor, kaşık kaşık karbonat içiyor. Çok zararlı. Zaten videolar var, internette bunu bulabilirsiniz.
Peki Fehmi Hocam, e, limondan bahsettiniz. Doğrudur, meyve, e, faydalı bir meyve ama mide hastalıklarında peki bunu önerebilir miyiz mesela? Mide hastalığı, ülser hastası olanlar mesela o alkali olarak bunu kullanıyorlar.
Hayır. Hayır. Çünkü mide rahatsızlıklarına farklı boyutta sonuç ortaya çıkarır. Çünkü onun e, fermente, mayalaşma özelliğinden dolayı zaten mesela e, mide rahatsızlıklarında bira gibi, şarap gibi fermente olan e, gıdalar da faydalı değil. E, bırakın limonu. O nedenle de o da çok büyük sıkıntı da ortaya çıkarır. Tavsiye etmem.
Tamamdır Fehmi Hocam. Çok teşekkür ederim verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben de başarılar.